Sevgili dostlar merhaba. Daha önceki videomuzda ülkemizde uygulanan rutin aşı takviminden söz etmiştik. Bir de özel aşı olarak bilinen aşılar var. Aslında özel aşı terimi bizi yanıltmasın. Daha az gerekli ya da gereksiz, uygulanması gerekli olmayan aşı anlamında kullanılmaz bu ifade. Kullanılmamalı daha doğrusu. Sadece bir ülkenin aşı takvimine bütün aşıları alması belki hemen mümkün olmayabilir. Daha sonraki yıllarda eğer gerekli görülürse aşı takvimine alınabilir. Nitekim ülkemizde de şu anda uygulanan birçok aşı bundan 5-10 sene önce özel aşıydı. İnsanlar ücretli olarak alıp yaptırıyorlardı. Rutin aşı takviminde yer almıyordu. Belki bugün bahsedeceğimiz rotavirüs ve menengokok aşıları da ileriki yıllarda ülkemizin aşı takvimine rutin olarak girebilir. Şimdi bu videoda iki özel aşıdan size söz etmek istiyorum. Bir, rotavirüs aşıları. Piyasada iki çeşit rotavirüs aşısı var. Bunlardan bir tanesi iki doz olarak uygulanmakta, bir tanesi üç doz olarak uygulanmakta. Etkinlik olarak ikisinin de birbirine benzer etkinliği olduğu biliniyor. Rotavirüs çocukluk çağının en sık görülen ishal etkeni. İshal, ateş, kusmayla seyreden ciddi bir gastroenterit yapıyor. Ve çok sık görüldüğü için de aşısının olması bizim için avantaj. Çünkü çocuklar hem ateş hem kusma hem ishalle ciddi dehidratasyon ve bunun sonucunda bazen hastaneye yatış gerekebiliyor. Hırpalayıcı bir süreç. O nedenle rotavirüs aşısı bebeklerimize, çocuklarımıza uygulanabilir. Dozu ise 0-6 ay arasında, daha doğrusu özür dilerim, 2 ay ile ikinci aydan başlayarak 2-6 ay arasında tamamlanmak zorunda. 6 ay geçtikten sonra rotavirüs aşısı uygulanmıyor. Diğer menengokok aşısı ise aslında menengokok aşıları demek lazım. Çünkü menengokokun birçok alt tipi var. Bu alt tiplerinden en ciddi seyirli hastalık yapan, en tehlikeli hastalık yapan 5 tipi var. Bu 5 tipi A, C, W, Y ve bir de B tipi menengokok. Bu menengokokun A, C, W, Y tipi bir aşı içerisinde yer almış ve bu tiplerine karşı koruyor. Bir diğer aşı ise sadece B tipine karşı koruyor. Dolayısıyla çok tehlikeli olabilen bu menengokok mikrobuna menenjit yaparak ölümle sonuç en iyi ülkelerde bile, gelişmiş ülkelerde bile 1/10 oranında ölüm riski olan bir hastalık. Bu hastalığa karşı koruyan iki tane aşı var elimizde. Bunlardan bir tanesi A, C, W, Y tipine karşı, bir tanesi de B tipine karşı koruyor. Bunlar da yine Şu şekilde dozlanıyor. Eğer 2 aylıkken başlanırsa aşının, preparatın markasının ismine göre, firmasına göre, ruhsat alma şekline göre 3 ya da 4 doz uygulanıyor. B tipi ise 4 doz uygulanıyor. 7 aydan sonra başlanırsa bu aşılara ACWY tipi 2 doz, B tipi ise 3 doz uygulanıyor. 1 yaşından sonra eğer başlanırsa ACWY tipi 1 ya da 2 doz, yine markasına göre, B tipi ise 3 doz. 2 yaşını eğer tamamlamışsa 2 yaşından sonra ACWY tipi tek dozu yeterli oluyor ama B tipinden 2 doz yaptırmak durumunda oluyoruz. Özel aşıları bu şekilde özetlemiş olduk. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.